Hepinize merhabalar arkadaşlar. Evet, şu anda neredeyiz? Şu anda köyün bir evindeyiz. Önceki bölümle neden aynı yerde başladık? Çünkü önceki bölüm köyden ayrılmıştık. Gitmiştik uzaklara. Bir ilk evcil hayvanımızı sahiplenmiştik ve onunla bir savaş yapmıştık. Peki o savaşın sonucunda ne oldu? Patladık. İkimiz beraber havaya uçtuk. O yeşil sinsi şeyler var ya, onlar tarafından. Ne yapacağız bu bölümde? İlk önce eğer alabilirsek gidip o eşyaların orada olup olmadığına bakacağız. Biraz uzun sürebilir ama gideceğiz. Çünkü eğer falan da vardı yani, onları bir daha... Allah'ım ya Rabbim ya. Nasıl kaybettik onları ya? Çok fazla artistlik yaptık. Birazcık gücümüzden fazla savaştık. Ondan dolayı oldu. Yoksa çok zor değillerdi. Biraz da basite aldım rakibimi. Rakibinizi basite almayın. Eğer rakibinizi basite alır ve gevşerseniz düşersiniz. Aynı oyunda olduğu gibi. Keşke savaşlar oyunda kalsa. Her türlü savaşlar. Ama neyse, tamam. Siz bu sırada ben eşyalar şurada bir yerde olması lazım. Hemen ileriki dağın orada öldük. İnşallah duruyordur. Siz de bu sırada videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Abone olmak bedava arkadaşlar. Bedava. İzleyicilerin %86'sı kanala hala abone değil. Lütfen unutmayın. Tamam. Bıdı bıdıyı kestik zaten, çok da bıdı bıdı yapamıyoruz oyun içinde, fark ettiyseniz. Ben oyuna dalıyorum böyle. Bir dalıyorum. Sonra beni uyandırabilirseniz. Ne ala. Bak durduk yere öleceğim ya. Var ya. Nerede ölmüştük biz ya? Burada bir yerde. Burada bir yerde. Şu dağın tepesinde miydi? Yok. Öteye gitmiştik sanki. Neyse, ilk önce bir dağın tepesine bakalım şuraya. Sonra aşağı gidelim. Acıktık ya. Yemek de yok. Al işte. Sürekli dağdan böyle düşersem öyle olur. Bunu yesem bir şey olur mu acaba? Canım açlık biraz daha azalsın da en son çare olarak yeriz. İnek falan vardı burada ya. Gerçi o da hiç karın doyurmuyor ki çiğ çiğ yiyince. Biz nerede ölmüştük ya?
Şu ineği keselim. Şöyle, şöyle. Biraz vahşet oluyor. Lütfen burayı küçükler izlemesin. Biraz bir tık vahşet. Normalde böyle biri değiliz arkadaşlar biz. Biz Minecraft oyuncuları normalde böyle, ya genel konuşmayayım hadi. Ben böyle biri değilim arkadaşlar ama oyun bu, ne yapacaksınız? Aç mı kalalım? Yemeyeyim mi ben?
Kalkmayayım mı ben? Yemek yemeyeyim mi?
İşte orası. Tam olarak orada bir yerde. Bu arada inekten çıkabilecek en çok eti aldık yani. 3 tane et çıkar en fazla. 3 de çıktı. Neyse. Şurada, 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 şurada. Yok olmadı da. Burada bir patlama yaşanmış da neyse o değil. Burada olması lazım. Lütfen. Lütfen duruyor olsun. İşte bu, işte bu, işte bu. Eşyalarımız burada. Yes. Yuppi, eşyalarımızı geri kazandık, işte bu kadar. İşte bu kadar. Bu ne demek oluyor? Eğerlerimiz burada. Falan. Şunu atıp duruyorum ya. Şunu 1'e al. Bunu 2'ye al. Bunu 3'e al. Şunu 2'ye al. Bunu da orada al. İşte bu kadar. Bu ne demek oluyor? Kaldığımız yerden devam edebiliriz. Ama ondan önce ne yapmamız gerekiyor biliyor musunuz? Bir önceki videoda kaybettiğimiz atımızı biliyorsunuz. Ben cümle kuramıyorum arkadaşlar. Nasıl bir şey ya? Şimdi bak. Önceki videoda kaybettiğimiz atımızı daha yeni tanımıştık. Ona isim bile verememiştik. Onunla daha ilk yolculuğumuzdu. Ama ne oldu? Bu çetin yolculukta bana büyük destekler verdi. Ve en sonunda dayanamadı. Yarı yolda. Daha oyunun başında onu kaybettik. Onun için bir mezar yapmamız lazım.
Onun için bir mezar yapmamız lazım. Onun nasıl öldüğünü belli etmek için ona bunlardan mezar yapacağız. Kendisi son
Hayır, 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 hayır.
zamanlarda biraz kendini yemeğe vermişti. Bu yüzden biraz geniş bir mezar yapalım. Ama kafası küçüktü ya, tontikti. O yüzden bu kafasının yeri olsun. Burası da göbeği. Ve kendisini çok kısa bir süreliğine tanımıştık ama yol üzerinde sohbet etmeye fırsatımız oldu. Kendisinin en sevdiği şey bu gelincikler. En sevdiği çiçek. Onu unutamayacağız. Unutamayacağız işte. Kendisi böyle bir enteresan mezarda yatacak. Evet. Hayır, daha fazla göremeyeceğim. Buradan uzaklaşmamız lazım. Bunu ziyarete geleceğiz. Onu nasıl ziyarete geleceğiz biliyor musunuz? Tabii ki de koordinatlarını aldık. Onu bir gün ziyarete geliriz. Hayır hayır, tamam, daha fazla acı yok. Daha fazla acı yok. Şimdi gidip hayatımıza devam edeceğiz. Ölenle ölünmüyor. Onu yad edeceğiz. Mesela bu tavuk gibi. Bizim besin kaynağımız. Onları sevin. Onları besleyin. Onlara iyi davranın. Atımın üzüntüsünden kafam karıştı. Ne yapacağımı bilemiyorum şu anda. Eşyalarımızı aldık diye sevinmiştik ama şimdi de atımızı kaybettik. Demir bulduk. Şimdi bu demirler bize çok güzel ne yapacak? Yardım sağlayacak. Bunlarla zırh yapabiliriz. Kılıç yapabiliriz. Bunlarla çok şey yapabiliriz. Ve bu videodan sonra büyük ihtimalle, yani bu videoda ev malzemesi toplayacağız. Bir sonraki videoda evimizi yaparız büyük ihtimalle. Ben de diğer demirleri arıyordum şurada. Burada bayağı demir var ya. Niye bu kadar çok demir var burada? Allah Allah. Çukurda bir yer.
Neredesin? Çukurda bir yerdeyim. Evimizi neyden yapacağız diye sorarsanız. Bu arada arkadaşlar, ben direkt ev malzemesi toplamaya geçtim ama az önceki soğuk espriden sonra kanaldan çıkmadınız umarım. Lütfen bunu size yansıtmayacağım. Soğuk esprileri severim ama lütfen korkmayın. Bundan sonra yok. Bu videonun devamında yok. Sadece ağaç kıracağız. Aslında çukurun içinde yapsaydım onu daha iyi olacaktı da neyse. Evimizi bu tatla beyaz ağaçtan yapacağız. Neden beyaz ağaçtan yapacağız? Çünkü aydınlık olsun diye. Gidip de kara ağaçtan yaparsak ne olur? Evimiz kapkara olur. Çok karanlık olur. Ama tabii kara ağacı da kullanacağız. Detay yapacağız onunla. Ev yapmamak için yani kendimi zor tuttum. Sabırsızlanıyorum. Neden? Bilmiyorum. Ama şimdi malzeme topluyoruz. Evimizi nereye yapacağımız bile belli değil. Bu ne demek oluyor? Bizim ilk önce bir ev yeri planlamamız gerekiyor. Tabii. Tabii ki de çok işimiz var. Çok işimiz var. Ev yeri belirlemeden önce de mesela şunu yapmamız gerekiyor. Biraz yukarı çıkıp yere bir tane fırın koyup içine yemek atıp bizim karnımızı doyurmamız gerekiyor. Mesela.
So nice.
Şöyle bir etrafa bakıyorum da yani düzgün bir alan lazım. Ağaçlık bir alan lazım. Yeşillik. Böyle bataklıkta yaşamayız. Dağ evi mi diye düşündüm. Bunu başka bir videoda yaparız. Ağaç evi mi diye düşündüm. Onu da büyük ağaçların olduğu bir yerde yaparız. Şu anda aklımda iki katlı bir ev var. O iki katlı ev yaparız. Gerçekten tarz bir ev. Benim daha önceden yaptığım bir haritadan bir ev. Bayağı da böyle ferah, her yeri cam, açık bir ev.
Beklentileri yükseltiyorum. Bekleyin bakalım. Gecenin çıkmasını böyle oturarak bekleyemeyiz tabii ki de. Bakın bizi bekleyenler var. Bizim için hani gel bizle savaş diye bekleyenler var. O yüzden ne yapacağız? Biraz zırh mı yapsak ya? Zırh yapalım en iyisi. Crafting table aldık şöyle, çalışma masası. Daha doğrusu. Şöyle. Bir tane göğüslük yapalım. Giyelim. Takımı çek. Takımı çektik. Biz artık gelişim çağındayız. Demir çağına geçtik mi acaba biz? Demir çağına geçtik mi? Demir çağı var mıydı bu oyunda ya? Yorumda yazın. Hemen yorumlara yazın, okuyacağım hepsini. Gözümüzün önünde boğuldu zombi. Kurtaramadık. Kuluk kuluk sesler geliyor ya. Şöyle yapılmıyor mu ayakkabı? Tamam, yapılıyor. Neredeyse tam takım çektik yani. Çekeriz aslında da. Deri kaskı kullanmak istiyorum. Ama deri kaskı kim kullanır değil mi? Hemen bir... Bu arada şunu susturmam gerekiyor sanki. Orada gıy gıy bize değişik sesler çıkarıyor. Arkadaşlar biliyorum rahatsız oldunuz siz bunun sesinden. O yüzden sizin için aşağı atlıyorum. Aşağı atladım ve bunun canını aldım. Ama diğer gece yaşananlar gibi olsun istemiyorum. Bir daha ölmek istemiyorum. Şu anda. Yukarı nasıl çıkacağız? <laughs> Yukarıda böyle çıkacağız. Bir de patates pişirmeyelim. Patatesi biraz zor buluruz. Köye möye gitmek lazım. Şimdi ben üşenirim, yürümem. Bir daha patates yetiştiremezsek ne olur? Aman patates önemli. Patates önemli. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Ne yapacaktık ya?
Şimdi bunları toplayalım. Ben niye sürekli eşyalarımı atıyorum ya? Sürekli eşyalarımı atıyorum ben. Hadi gidelim. Ok yapacaktık tabii ya. Ok yapmak için neye ihtiyaç vardı bu arada? Tüy tamam. Ok şey şu tamam. Uca da bir şey koyuyorduk. Demir miydi? Çakmak taşı değil mi? Çakmak taşı bizde yok ki. Ok. Ok yazınca niye çıkmıyor ya? Çakmak taşı. Biz çakmak taşı almadık ama. Bizim bir tane de şey demir şey yapmamız lazım. Balta. Demir balta yapalım bir tane de. Çünkü baltayı çok kullanacağız. Çakmak taşı bulmamız lazım. Çünkü okla kendimizi savunacağız. Oku kullanacağız. Daha erken vakitte yay yaptık. Gayet iyi bir gelişim bu arada. Hızlı geliştik. Bakalım nasıl daha devamı nasıl olacak yani. Hızlı başlayıp yavaş mı gideceğiz? Hızlı başlayıp hızlı mı gideceğiz? Bence şu an gayet iyi bir durumdayız. Demir çağına da geçtik. Zırhı da çektik. Şuradan bir de çakıl taşını alırsak. Aa, burada slime var. Burada slime'lar var. Bataklık burası tabii ya. Oh, ne biçim geliyor.
Öncelikle sevgili izleyici hoş geldin. Şimdi burada güzel videoyu izliyorsun, eğleniyorsun. Ama şu abone ol, şu beğen tuşuna bir bas değil mi? Bunlar ücretsiz kardeşim, ücretsiz. Şimdi sen burada, evet biliyorum değişik görünüyorum ama hava sıcak, bıktık ya. Şimdi burada izliyorsun, eğleniyorsun ama şu abone ol butonuna bir bas ya. Ücretsiz bunlar kardeşim, ücretsiz ya. Bize de teşvik oluyor. Biz de size daha çok video yapıyoruz. Siz de eğleniyorsunuz değil mi canım? Karşılıklı siz eğleniyorsunuz, biz yapıyoruz. Teşvik, ücretsiz basalım şunlara ya.
Oh my God. Ne oluyor ya? Bir an var ya öldüm sandım. Bunlar bize hiçbir şey yapamaz ki. Bunlar çok tatlı artık. Abisinin gülleri bunlar artık ya. Bir tanesi bile kalmadı mı? <laughs> 6 tane falan vardı. Ben bir tanesini bırakacaktım arkadaş olarak. Diğerlerini öldürecektim. Hepsi öldü ya.
Slime da güzel. Slime'la bir şeyler yapacağız. Piston, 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 bir şeyler, bir şeyler. Çok lazım olacak. Gerçekten şu an çok iyi geliştik. Hatta bir düşünüyorum şu anda farm yapmayı. Tamamdır. Evi yaptıktan sonra direkt etrafına farmları marmları düşüyoruz. İnek eti farmı yapacağız. Yün farmı yaparız. Ne işimize yarayacak bilmiyorum ama. Şu iskelete ölmeden ben videoyu burada bitiriyorum. Neden? Çünkü artık yani vaktimiz doldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere efendim. Bu videoda ne yaptık? Odunlarımızı topladık. Eğer bir sonraki videoya yetiştirebilirsem evimizi yapmaya başlayacağız. Bu arada gerçekten dediğim gibi çok iyi geliştik. Atımızı da unutmuyoruz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz arkadaşlarınızla kesinlikle paylaşın. Hatta beğenmenize gerek yok, kesinlikle paylaşın. Hoşçakalın.